Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle elektriksel kuvvet konusunu işleyeceğiz. Elektrikle yüklü cisimler birbirlerine elektriksel bir kuvvet uygularlar. Aynı cins yüklü cisimler birbirlerini iterlerken zıt yüklü cisimler birbirlerini çekmekteler. Bakın burada artı ve artı birbirlerini itme kuvveti göstermiş. Eksi ve eksi aynı cins yüklüler birbirlerine itme kuvveti göstermişler. Artı eksi zıt cins yüklüler birbirlerini ne yapmışlar? Çekme kuvveti göstermişler. Bu yüklü iki cismin birbirlerine uyguladıkları itme ya da çekme kuvvetleri yük değerleri ne olursa olsun arkadaşlar birbirlerine eşit ve zıt yönlü olmaktadırlar. Ve gene şunu unutmamamız lazım. Bu kuvvetler yüklerin çarpımı ile doğru orantılı, aralarındaki uzaklığın karesi ile de ters orantılıdır. Yani bizim formülümüz iki yüklü cisim arasındaki itme ve çekme kuvveti, yani elektriksel kuvvet formülümüz F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile bulunmaktadır. Şimdi buradaki ifadeler neyi gösteriyor? Bunları tek tek anlatalım. F dediğimiz yüklerin birbirine uyguladığı itme ya da çekme kuvvetidir arkadaşlar. Birimi Newton'dur. Q dediğimiz yüklerin, cisimlerin yük miktarıdır. Birimi Coulomb'tur. C ile gösterilir arkadaşlar. D dediğimiz uzaklık yüklü cisimler arasındaki uzaklıktır. Birimi metredir. M harfiyle gösterilir. K dediğimizde arkadaşlar, K dediğimizde yüklerin bulunduğu ortamın cinsine bağlı katsayıyı ifade eder. Birimi Newton çarpı metrekare bölü Coulomb karedir. Elektrik yükleri boşluk ya da hava ortamında alındığında K'yı biz dokuz çarpı on üzeri dokuz olarak alacağız. Burada ek bilgi olarak K değeri bir bölü dört pi çarpı epsilon sıfır olarak bulunuyor. Epsilon sıfır ortamın elektrik geçirgenliğine deniyor arkadaşlar. Burada formülümüzü tekrar hatırlayalım. Yüklü iki cisim birbirlerine itme veya çekme kuvveti uyguluyorlardı. Bu itme ve çekme kuvvetleri yüklerin miktarı ne olursa olsun birbirlerine eşit ve zıt e, yönlü olmalıydı. F kuvvetimiz de formül olarak K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile bulunmaktaydı. Şimdi arkadaşlar bunlarla alakalı e, uygulamalara geçelim. Birinci uygulamamız K ve L yüklü cisimlerinin birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvet F'tir. Şimdi bakalım artı iki Q artı Q. Ne yapacaklar birbirlerine? Aynı cins yükle yüklü oldukları için birbirlerini arkadaşlar itecekler. F kuvveti ve F kuvveti diyeceğiz. Bu kuvvetler birbirlerine eşit ve zıt yönlüydüler. Devam ediyorum.
F kuvvetidir dedi. F kuvvetini bir bulalım. F kuvveti eşittir. Neydi formülümüz? K çarpı Q bir yani yükün bir tanesi iki Q çarpı Q iki Q bölü aradaki uzaklığın karesiydi. Bu F kuvvetiymiş arkadaşlar. Sonra ne yapıldı? Aralarındaki uzaklık iki D yapılırsa, yani ben bu uzaklığı iki D yapacağım. Bu kuvvet kaç F olur diye soruyor. Peki yapalım. F üssü eşittir. K çarpı, yükler değişti mi? Değişmedi. iki Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığı iki D yapmıştık. iki D'nin karesi. Burada matematiksel hata yapmamaya dikkat edelim arkadaşlar ve bunları oranlayalım. K'lar birbirini götürdü. iki Q, Q, iki Q, Q birbirini götürdü. Ne kaldı burada? F bölü F üssü eşittir. Burada arkadaşlar bir bölü şurası dört D kare yaptı. dört D kare. D karelerimiz de götürdü. bir bölü dört kaldı. Yani F bölü F üssü eşittir dört oldu. Bana F üssünün kaç F olduğunu sormuştu. F üssü eşittir F bölü dört oldu arkadaşlar. Birinci uygulamamızın sonucu. Evet, ikinciye geçelim. Yatay düzleme yerleştirilen Q bir, Q iki, Q üç yükleri şekildeki konumda iken Q üç yüküne etki eden bileşke elektriksel kuvvet F'tir. Buna göre Q bir ve Q iki oranı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Biz vektörler konusundan şu F'in iki tane bileşeni olduğunu biliyoruz. Bir bu tarafa doğru, şu doğrultuda Q birin Q üçe etki eden elektriksel kuvvetini veriyor. Biz buna F bir diyelim. Bir de şu doğrultuda F'in şu bileşeni var. Bu da Q ikinin Q üçe uyguladığı elektriksel kuvveti gösteriyor. Buna da F iki diyelim. Burada F bir dediğimiz F çarpı kosinüs elli üçe eşit. Açının komşusu olduğu için. F iki ise F çarpı sinüs elli üçe eşit. Peki burada şimdi biz F bir ve F iki kuvvetlerini yazacak olursak. F bir kuvveti eşittir Q bir K çarpı Q bir ile Q üç arasında etkili olduğu için Q bir çarpı Q üç bölü aradaki uzaklığın karesi. iki D'nin karesi arkadaşlar dört D kare yapmakta. Bölü F ikiye geçiyorum şimdi. F iki eşittir K çarpı Q iki çarpı Q üç bölü aradaki uzaklığın karesi D kare. F bir ile F iki neye eşitti arkadaşlar? F bir ile F iki, onu da şu şekilde yazacak olursak. F birimiz F çarpı kosinüs elli üçe eşitti. Kosinüs elli üç değeri neye eşitmiş? sıfır nokta altıya. F çarpı sıfır nokta altı. Peki bu F çarpı F iki dediğimiz neydi? F çarpı sinüs elli üçtü. Sinüs elli üç neydi? sıfır nokta sekiz. F çarpı sıfır nokta sekiz. Peki oranlarsak şunlar birbirini götürdü. Şurası üç ve dört kaldı. Şurada da götürme işlemi yapalım. K'lar gitti. Q üçler gitti. D kareler gitti. Burada bir bölü dört kaldı arkadaşlar. Bakın bir bölü dört çarpı Q bir bölü. Burada ise sadece Q iki kaldı. Q iki eşittir üç bölü dört. Buradan artık gerekli işlemleri yaptığımızda Q bir ile Q iki eşittir üç olduğunu göreceğiz. Çünkü burası bir bölü dört, dörtler de birbirini götürdü. Geriye Q bir bölü Q iki eşittir üç kaldı arkadaşlar. Diğer uygulamamız, uygulama sorumuza geçelim. Q bir ve Q ikiyi şu şekilde iple bağlamışız. Buradaki T bir ve T iki ip gerilmelerini soruyor bize. Nasıl buluruz T bir ve T iki ip gerilmelerini? Burada arkadaşlar elektriksel kuvvetin haricinde cisimlerin ağırlık kuvveti de olduğunu unutmamak gerekiyor. Biz aşağıya doğru G iki ağırlığını, burada da aşağıya doğru G bir ağırlığını unutmamamız lazım. G bir M bir çarpı G küçük g hatırladık mı? M iki G ikiyi de M iki çarpı küçük g ile gösterebiliriz. Bunun haricinde artı artı yükler birbirlerini ne yapıyorlardı? İtiyorlardı arkadaşlar. Yani burası F, yukarıya doğru da gene F gösterebilir miyiz? Evet. Şimdi dengede ise iplerde oluşan gerilme kuvvetini soruyor. Kapatıyorum yukarıyı. Şu T iki ipi, şu cismi yukarıya doğru çekmekte. O zaman şurayı denge olarak yazacak olursak T iki ip gerilmesi eşittir yukarıya çeken kuvvet aşağıya çeken kuvvetlere eşittir. Yani F artı G ikiye diyebilir miyiz arkadaşlar? Evet deriz. Peki devam ediyorum. T biri yazacak olursak şuradan yazalım bunu da.
Aşağıya doğru bu sefer de T iki ip gerilmesi var mıdır? Unutmayalım arkadaşlar. İp gerilmeleri her zaman cisimden dışarıya doğrudur. Yani L'yi yukarıya doğru çekerken K'yı aşağıya doğru çekmektedir T iki ipi. O zaman şu K cismine etki eden kuvvetleri yazacak olursak yukarıya doğru T bir artı F çekmekte. Aşağıya doğru T iki artı G bir ağırlığı çekmekte. Biz buradaki T ikiyi yerine yazacak olursak T bir artı F eşittir F artı G iki artı, devam ediyorum bakın şu T iki idi, artı G bir, şuradaki G bir. F'ler birbirini götürdü mü? Evet. Dolayısıyla T bir ne kaldı? G bir artı G iki. Burada biz şunu gördük arkadaşlar. T iki ip gerilmesi elektriksel kuvvetten etkilenirken T bir ip gerilmesi ise elektriksel kuvvetten etkilenmiyor. Çünkü sistemin bütününe baktığımızda elektriksel kuvvetler eşit ve zıt yönlü oldukları için birbirlerini götürecekler ve geriye sadece cisimlerin ağırlıkları kalacak. O zaman T bir ip gerilmesi sadece cisimlerin ağırlıklarının toplamına eşitken T iki ip gerilmesi cismin ağırlığı artı elektriksel kuvvetin büyüklüğüne eşit olmuş oldu. Peki şimdi bununla alakalı bir uygulama yapalım. Birbirlerine ve tavana bağlı ağırlıkları P olan yüklü cisimler şekildeki gibi dengededir. Gösterilen iplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin oranı T bir bölü T iki bir bölü üç olduğuna göre cisimler arasındaki elektrostatik kuvvet, yani elektriksel kuvvet demek arkadaşlar bu, kaç P'dir? Şimdi bakalım. Biz T bir için ne demiştik? Cisimlerin ağırlıkları toplamına eşitti. O zaman direkt yazıyorum bakın. T bir eşittir P artı P'den iki tane P'ye eşit. Biz şuradaki T biri bulduk. iki tane P'ye eşit. Peki devam ediyorum. Ee, T iki dediğimiz bunun üç katı mıymış arkadaşlar? T birin üç katı mıymış? Evet. O zaman T bir eşittir altı P olur mu? Olur. Çünkü bana soruda o şekilde vermiş. Peki devam edelim. T ikimiz altı P. Aşağıya doğru normalde neyimiz var? P'miz var. T iki ip gerilmemiz de neye eşitmiş? altı P'ye eşitmiş. O zaman bakın dengeleyebilmesi için aşağıya doğru elektriksel bir kuvvetimin de olması gerekli mi? Evet. Yukarıya doğru çeken şu cisim için yapıyorum bakın. Yukarıya doğru çeken T iki ipi altı P iken aşağıya doğru P ağırlığım var. Bir de aşağıya doğru F kuvvetim var. Şu F kuvvetimle P'nin toplamı neye eşit olmalı? altı P'ye eşit olmalı.
O zaman diyorum ki altı P eşittir P artı F'den elektriksel kuvvetimiz beş P'ye eşittir diyorum. Zaten bana bunu soruyordu. Elektriksel kuvvetimiz beş P'ye eşit oldu arkadaşlar. Diğer uygulamamıza geçiyoruz. Beşinci e, sorumuz. İplerde asılı şekildeki iki cisim dengede ise bana tanjant alfa değerlerini ve tanjant teta değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bu iki cisim dengede ise yük büyüklükleri ne olursa olsun aradaki uzaklık d ise yük büyüklükleri ne olursa olsun bu iki cisme etki eden elektriksel kuvvetler birbirine eşit ve zıt yönlü müydü arkadaşlar? Evet. Peki aynı zamanda aşağıya doğru bunun nesi var? M bir çarpı G'si, yani ağırlık kuvveti. Bunun da aşağıya doğru M iki çarpı G'si var mı? Var. Şimdi bakın daha önce öğrendiğimiz üçlü kesişen dengedeki kuvvetler mi bunlar? O zaman denge konusunda gördüğümüz gibi şurada bir üçgen oluşturalım. Şurası alfa ise biz F kuvvetini de buraya taşıdığımızda tanjant alfa dediğimizde karşı bölü komşu mu gelecek aklımıza? O zaman yazalım. F bölü M bir çarpı G'dir tanjant alfa. Peki devam ediyorum tanjant teta. Aynı işlemi şurası için yapıyorum. Burası teta ise F kuvvetini şuraya taşıdığımızda üçlü kesişen kuvvetler oldu. Şu da T ip gerilmesi bakın arkadaşlar. Üçlü kesişen kuvvetlerde üçgen oluşturduğumuzda tanjant teta eşittir F bölü M iki G olmaktadır arkadaşlar. Peki burada M bir M ikiye eşitse, yani biz aslında şöyle bir şey yapsak. Bu iki e, denklemi birleştirsek şöyle bir şey çıkmakta karşımıza. Tanjant alfa bölü tanjant teta eşittir. F'ler birbirini götürür. M iki bölü M bir'dir. Yani açı değeriyle kütle değeri birbirleriyle ters orantılıdır arkadaşlar. Yani kütlelerimiz eşit ise açılarımız da birbirlerine nedir? Eşittir. Peki M bir kuvvetimiz, M bir kütlemiz büyük, M iki kütlemiz küçük ise arkadaşlar alfa açımızın küçük, teta açımızın büyük olması lazım.
M bir daha küçükse, M bir daha küçükse alfa açımızın daha büyük, teta açımızın daha küçük olması lazım. Yani kütle küçüldükçe açı büyüyor, kütle büyüdükçe açı küçülüyor arkadaşlar. Peki bununla alakalı örneğimize geçelim. Elektriksel yükü X ve Y olan küre, e, X, elektrik yüklü X, Y, Y küreleri şekildeki gibi dengededir. Bana neyi soruyor? Kütleleri oranını soruyor arkadaşlar. Aynı yukarıdaki işlemleri yaparsak aşağıya doğru neyimiz vardı bizim? M X G. Bu tarafa doğru neyimiz vardı? F kuvvetimiz. Aşağıya doğru neyimiz var? M Y G. Bu tarafa doğru neyimiz vardı? F kuvvetimiz. Şu açımız neydi? altmış dereceydi arkadaşlar. Devam ediyorum. Tanjant altmış eşittir. Karşı bölü komşudan F bölü M X G miydi? Devam ediyorum arkadaşlar. Burada da şurası otuz derece. F'i buraya taşıdım. Tanjant otuz eşittir. F bölü M Y G miydi? Oranladığımızda tanjant altmış bölü tanjant otuz eşittir. M Y bölü M X olduğunu buluyoruz. Burada bizim tanjant değerlerini bilmemiz lazım. Şöyle bir üçgen çizerseniz matematikteki trigonometrik değerlerden şurası doksan, burası otuz, burası altmış ise burası iki iken burası bir, burası kök üçtü. Hatırlıyorsanız otuz altmış doksan üçgeninde. Yani tanjant altmış karşı bölü komşudan kök üç oluyor arkadaşlar. Yani tanjant altmış yerine biz ne yazacağız? Kök üç değerini yazacağız. Kök üç bölü tanjant otuz dediğimizde karşı bölü komşudan arkadaşlar. Bu da karşı bölü komşudan bir bölü kök üç oluyor. Eşittir. Neye? M Y bölü M X oldu arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Tanjant altmış dediğimiz karşı bölü komşu yani kök üç bölü bir. Tanjant otuz dediğimizde karşı bölü komşu bir bölü kök üç olmakta. Burada kök üç yukarıya çıktığında kök üç ile kök üçün çarpımı üç olmakta arkadaşlar. Ama bize dikkat edin neyi soruyor? X'in Y'ye oranını soruyor. Biz tam tersini bulduk. M X bölü M Y eşittir bir bölü üç olmakta arkadaşlar. Evet, diğer örneğimize geçelim.
Diğer örneğimizde de şekildeki Q bir, Q iki yüklerinin artı Q yüküne uyguladıkları bileşke kuvvet F'tir. Buna göre Q bir ve Q iki oranı kaçtır diye sormakta. Burada bakalım arkadaşlar. F'in gene bileşenlerini ayıracağız. Ama dik bileşen değil burada. Neden? Çünkü Q ile Q bir arasındaki uygulanan doğrultu bu. Q iki ile Q arasındaki doğrultu da bu. Birbirlerine dik olmayan, hani bir bu şekildeki kuvvetlerin e, bileşenlerini ayıracağız. Peki nasıl yapıyorduk biz bunu? Bunun paralelini alıyorduk. Kesen noktadan işte şurası, buraya F bir kuvveti diyeceğiz. Buranın paralelini alıyorduk. Kesen noktadan işte şuraya da F iki kuvveti diyeceğiz. Biz buradan şunu görüyoruz arkadaşlar. F bir kuvveti bir köşe köşe, yani kök iki birim. F iki kuvveti de kök iki birime eşit ve birbirlerine eşit. F bir kuvveti ile F iki kuvveti büyüklük olarak birbirlerine eşit, yani kök ikiye eşitler. E peki biz bu F bir ve F iki kuvvetlerini yazacak olursak F bir kuvvetimiz K çarpı Q çarpı Q bir bölü aradaki uzaklığın karesi, yani iki kök ikinin karesine eşit arkadaşlar. F iki kuvvetimiz K çarpı Q çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesi, yani kök ikinin karesine eşit. Biz bunları birbirleriyle eşitlediğimizde F bir ile F iki birbirine eşitti. K'lar gitti, Q'lar gitti. Şurası, şu kaldı artık arkadaşlar bakın. Q bir bölü Q iki, şurası sekiz, burası da iki yapıyor. sekiz ikiye böldüğümüzde ne çıkar sonuç? dört çıkmış oluyor. Diğer örneğimize geçelim. Eşkenar üçgenin köşelerine şekildeki gibi yükler yerleştirilmiş. O noktasındaki artı Q yüküne etki eden bileşke kuvvet kaç K Q çarpı Q bölü D karedir diye soruyor. Şimdi bakalım artı artı ne yapacaklar arkadaşlar birbirlerini? İtecekler. Şu şekilde bir F kuvvetiyle ittiğini düşünelim. Artı eksi ne yapacaklar birbirlerini? Çekecekler. Bu da aynı şekilde F kuvvetiyle çektiğini düşünelim. Peki bu F kuvveti dediğimiz neye eşit? F kuvveti dediğimiz K çarpı yüklerin çarpımı Q Q bölü aradaki uzaklığın karesine eşitti. Peki bakıyorum şurası eşkenar üçgen olduğu için altmış derece. Peki şu iki kuvvetin arasındaki açı kaç derece? yüz yirmi derece. Gene hatırlayalım arkadaşlar. Eğer F ve F varsa, aradaki açı yüz yirmi derece ise bu ikisinin bileşkesi Kuvvetlerden birine eşitti. F kuvvetine eşitti. O zaman bu F kuvveti K, Q, Q bölü D kare ise bileşke kuvvet kaç F olmuş oldu? Yani kaç K Q bölü D kare oldu arkadaşlar? bir. Cevap bir tane K, Q, Q bölü D kareye eşittir diyoruz. Evet, diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. İletken kürelerin birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. L noktasındaki küre K noktasındaki küreye dokundurulup, bu gelip K'ya dokunduruluyor. M noktasına konulursa sonra da gelip buraya konuluyor. Elektriksel kuvvet kaç F olur? Önce bu elektriksel kuvvetin büyüklüğünü bulalım. F eşittir. Neydi arkadaşlar? K çarpı yük Q, ötekisi dört Q. Öğretmenim eksi Q, hayır arkadaşlar. Buradaki eksiği yazmıyoruz. Çünkü elektriksel kuvvet e, vektörel bir büyüklüktü. Vektörel büyüklüklerde eksi ve artı kavramlarını formül üzerinde yazmıyorduk biliyorsunuz. K çarpı Q çarpı dört Q bölü aradaki uzaklığın karesidir F. Biz bunu bir yazmış olalım. Bu bizim şöyle bir köşede dursun. Peki bana soruda ne diyor arkadaşlar? K aynen yerinde duruyor. R yarıçaplı K. Ne yaptı? Bu buna bir dokunduruldu. Dokundurulduğunda ne yapacaklar? Yükleri paylaşacaklar. Toplam yükleri yarıçaplarıyla orantılı bir şekilde paylaşacaklar arkadaşlar. Peki toplam yükümüz artı dört Q eksi üç, dört, e, artı Q eksi dört Q. Toplam eksi üç Q oldu mu? Evet. Yarıçaplarıyla orantılı bire iki olduğu için burası eksi Q, M'ye de yerleştirelim. iki R'de eksi üç Q, şey eksi iki Q olarak paylaşmış olacaklar. Bakın toplam yüküm gene benim eksi üç Q oldu. Burada da toplam yüküm eksi üç Q'ydu. Yüklerin korunumu kanununa göre. Ne yaptılar? Eksi üç Q'yu yarıçaplarıyla orantılı bir şekilde paylaştırdılar. Aralarındaki uzaklık da iki D oldu mu arkadaşlar? Şimdi yazalım F üssünü. F üssü eşittir K çarpı Q çarpı iki Q bölü iki D'nin karesi, yani dört D kare oldu mu arkadaşlar? F'imiz neydi? F eşittir K çarpı Q çarpı dört Q bölü ilk yazdığımız bölü D kare miydi F'imizde? Artık buradan oranlayıp F üssünün kaç F olduğunu bulabiliriz. Buradan F'ler gitti. Q'lar gitti.
D kareler gitti arkadaşlar. Şurası da iki olarak sadeleşti. Yani F üssü bölü F eşittir bir bölü iki bölü dört mü oldu? Yani buradan F üssü bölü F eşittir bir bölü sekiz. Buradan da F üssü eşittir F bölü sekiz olarak karşımıza çıkmakta. Cevabımızı bulduk arkadaşlar. F bölü sekiz. Evet, son örneğimizi yapalım. onuncu örneğimiz, son örneğimiz. Artı Q yükü serbest bırakıldığında hareket etmediğine göre Q X Q Y oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi hareket etmiyorsa arkadaşlar, demek ki Q X yükünün yüklerinin artı Q yüküne uyguladıkları bileşke kuvvet ile Q Y yükünün artı Q yüküne uyguladığı kuvvet birbirlerine eşit ve zıt yönde olmalılar. Peki şöyle yapalım. Burası da artı yüklü olsun. Artı artı itsin ve şuna F diyelim. F X. Şu da aynı şekilde itecek. Burası da F X olur. Ve bileşkeleri arkadaşlar şu tarafa doğru R X diyelim bileşkelere. O zaman Q Y de bunu yukarıya doğru itmesi lazım. Aynı eşit büyüklükte. Buna da F Y diyelim arkadaşlar. O zaman bu R X'in R, Y, R X'in F Y'ye eşit ve zıt yönde olması lazım. Önce F X'i yazalım bakalım. F X dediğimiz K çarpı Q X çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Bir tane kare bir birimse şurası iki kök iki birimdir arkadaşlar. iki kök ikinin karesi. Bakın şu uzaklık iki kök iki birim, onun karesi. F Y'yi yazalım. F Y eşittir. F Y K çarpı Q çarpı Q Y bölü aradaki uzaklığın karesi, yani ikinin karesi. O zaman biz şunu görmüştük. R X dediğimiz bizim F Y'ye büyüklük olarak eşit miydi? Evet. Artı Q yükü serbest bırakıldığında hareket etmiyorsa şu iki kuvvetin bileşkesi F Y'ye eşit ve zıt yönlü olmalı. Peki R X dediğimiz aradaki açı doksan derece olduğu için F X, F X kök iki katına mı eşittir? Evet. F X kök iki eşittir F Y'dir arkadaşlar. Artık verilenleri yazalım. F X dediğimiz bizim K çarpı Q X çarpı Q bölü iki kök ikinin karesi sekiz çarpı kök ikiyi unutmayalım şurada eşittir. F Y K çarpı Q çarpı Q Y bölü ikinin karesi dört. Şuradan sadeleştirme işlemini yaparsak iki, K'lar ve Q'ları da götürürsek bize neyi sormuştu? Q X bölü Q Y'yi sormuştu arkadaşlar.
Qx bölü Qy değerimiz ne oluyor arkadaşlar buradan? iki bölü kök iki olmakta. Evet arkadaşlar, elektriksel kuvvet konusunu bitirmiş bulunmaktayız. Ee, size düşen şu anda kitaplarınızdaki elektriksel kuvvetle alakalı olan soruların her birini teker teker çözmek. Konuyu tekrardan e, güzel bir şekilde dinleyip elektriksel kuvvet sorularını çözelim arkadaşlar. Elektriksel alan e, konusuyla görüşmek üzere. Hoşça kalınız diyorum.